Şimdi bakınız, madem bu otobüsten bahsediyoruz, bu üzücü olay hepimizi tabii ki fena halde sarstı Türkiye'de. Bir zam haberi de şimdi bizi fena halde sarsıyor. Akaryakıttaki zam yağmuru durmuyor, bitmiyor. Bir defa bir indirim oldu. Mübarek yani bir hafta sürdü ya. <laughs> Tekrar zam geliyor şimdi. 22'si itibariyle gece yarısından itibaren. Ne olacak bir bakalım şimdi fiyatlara. Bu gece motorine 99 kuruş zam gelecek. İstanbul'da litre fiyatı 37.85 TL olacak. Son 3 ayda %103.7 zam yapılmış. 3 ayda %103.7. 9 Mayıs'ta motorin 18.58 iken benzin de 19.81'di 9 Mayıs'ta seçimlerden önce. Ve bakınız petrol 77.23 dolar 9 Mayıs'ta, 22 Ağustos 84.68 dolar, %9'luk bir değişim var. Benzin 9 Mayıs'ta 19.81'di, 22 Ağustos'ta 37,74 TL oldu. Fark %90.5. Motorin 18.58 TL idi 9 Mayıs'ta, 22 Ağustos'ta 37.85 TL, fark %103.7, yani artış. Dolar 19.58 TL 9 Mayıs'ta, şimdi 27.12 TL, fark %39. Mesele şurası. Bakın dolar 19'dan bir anda 27 liraya bulunca motorine işte böyle bir zam yağmuru geliyor ve neye uğradığımızı şaşırıyoruz. Tabii şimdi bakınız <laughs> siz daha önce 19'dan dolduruyordunuz falan değil mi? Mesela 18'den dolduruyordunuz. 19 ve 18'de doldururken litre fiyatı olarak söylüyorum. Ama 2022'de farklı fiyatlarla benzininizi fulliyordunuz, deponuzu fulliyordunuz daha doğrusu.